Şimdi inşaat sektörü şu an gerçekten de kan ağlıyor. Yani şimdi yani 3 ayda bir hemen hemen fiyatlar güncelleniyor. Bundan 3-4 ay önce düşünün, bir yani boyadan başlayalım. Bir teneke boya normalde 1600-1700 olmuşken şu an yaklaşık 2250 falan civarında. Aynı şekilde yani tüm inşaat malzemeleri aynı şekilde yine zam geliyor. Yani bu zamlar hiçbir zaman durmuyor. Çünkü Türkiye'de bir istikrar yok. Alım gücü yok. Daha önce alım gücü vardı, insanlar evlerini boyatıyordu. Şu an yok. Yani şimdi artık neredeyse evleri tadilat yapmak falan oranmak bir nevi artık bir lüks olarak geçiyor. Esnaflar genelde Bağkur bir de SGK'dan yakınıyorlar. Artı devletin esnaflara faizsiz kredi beklentileri var. O da zaten çok zor. Şu an kooperatif kredilerin oranları da yüksek. Yani esnaflar şey olarak da bir de satışlar da yok. Çünkü şeyden bu ekonomik sıkıntı olduktan sonra haliyle inşaat sektörü de yansıyor. Bu da şu an inşaat sektörü gerçekten iş yapamaz duruma geldi. Esnafa adım atacak, şöyle sana söyleyeyim. Esnafı ancak düşük faizli veya faizsiz krediler esnafı ayakta durdurabilir. Bir de bu Bağkur, SGK gerçekten şeyleri çok yüksek. İşçilerin Bağkur SGK'sı bir de esnafın Bağkur'u. Onlar çok yüksek. Onların devlet eğer ki buna şey yaparsa, el atarsa, düşürürse yani esnafın talebi bununla ilgili genelde.
Biraz daha nefes alacak.
Tabii. Gerçekten de esnaf kan ağlıyor, esnaf zor durumda, esnaf sıkıntı yaşıyor. Burada nerede bakarsan hemen hemen 1200 yakın bir esnafımız var. Bunlar da talepleri biz de emlakçı üyelerimizin de emlakçıları da var bize bağlı. Yani çünkü sonuçta inşaat bir bütündür, onlar da bir devamıdır. Yani malzemeden tut şeye kadar, yani emlağa kadar hepsi şu an zor durumda, sıkıntı yaşıyoruz. Bununla ilgili bizim devletten beklediğimiz şeydir, bir faizsiz kredi ki talebimiz bu.